Kürtajla ilgili bir başka önemli soru da kürtaj sonrası ilk adeti ne zaman görürüm? Şimdi kürtaj, kürtaj öncesi tabii ki bir gebelik söz konusu ve bu gebelik nedeniyle rahim normal boyutundan bir miktar büyümüş oluyor. Bu gebeliğiniz beş haftada olsa bir miktar büyümüş olacak rahminiz, yedi haftada olsa sekiz haftada olsa bir miktar büyümüş olacak. Kürtaj sonrası adet sürenizi tamamen vücudunuzun yenilenme, rejenerasyon süreci belirliyor. Ortalama biz bir ay diyoruz. İşlemi vücut adet kabul ediyor, işlemin yapıldığı günü. Ondan yaklaşık otuz gün sonra beklenen adetiniz gerçekleşecektir. Bunun dışındaki, bunun farklı olduğu durumlar neler? Örneğin on haftaya yakın sekiz dokuz haftalık gebeliklerde rahmin küçülmesi, gerilemesi biraz daha uzun zaman alacağı için bir ay değil de kırk gün ya da kırk beş gün sonra adet olmanız mümkün. Ayrıca yine polikistik over gibi adet gecikmesine yol açan problemleri olan perimenopoz hastalar, yine hormon düzeyi değişiklikleri yaşayan kişilerde de zaten adet gecikmesi söz konusu olduğu için ilk adet, ilk yumurtlama geç olacağı için bir miktar gecikebilir. Burada sizin dikkat etmeniz gereken en önemli konu şu. Kürtaj olduktan sonra ben aa işte işlem yapıldı, artık bu ay gebe kalmam sanıp korunmasız ilişkiden kaçınmanız gerekiyor. Çünkü özellikle doğurganlık çağındaki kadınlarda ilk adet, adetten önce bile hemen yumurta geliştiği için yeni bir gebelik söz konusu olabilir. Kürtaj sonrası adetiniz kırk günden fazla geciktiyse mutlaka doktorunuzla iletişime geçin. Yeni bir gebelik riski var mı yok mu onu ekarte edin. Ya da herhangi bir hormonal bozukluğunuz varsa bunun tespiti için gerekli testlerin ve gerekli tetkiklerin yapılmasını sağlayın.